Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için Terazi Burcu'nun kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili teraziler. Şöyle göstermek istiyorum dostlarım. Hmm. Evet arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım. Güzel bir haber alacaksınız. Yani bu geçtiğimiz dönemlerde bir şeye mi başvurdunuz ya da bir sonuç mu bekliyorsunuz bilmiyorum ama e, yani arkada kalan bir dönemi anlatır deyip güzel bir haber alacağım. Aydınlanacağım ve ferahlayacağım. Bu haberle bir rahatlama olacak. Bu haber senin gerçekten yüzünü güldürecek diyebilirim. Evet, şöyle söyleyeyim. Burada bir böyle bir otoriteyle, sanki böyle bir yönetimle birazcık sorun yaşayan birisi var gibi. Çünkü böyle üstü olan bazı sorunlar var. Hani çalıştığınız alanla ilgili olabilir, bilmiyorum. Bir devlet otoritesiyle olabilir ama burada yönetici de olabilir. Yani böyle bir sorun hallolacak diyebilirim. Yani buradaki sorunları halledeceksiniz. İnşallah güzel bir şekilde hallolur. Evet, bir kişiyle burada karşı karşıya geliyorsunuz bakın. Ama öyle bir şey ki üst tarafta bir taç var. Yani burada o insanla sanki böyle bir fikir birliğine gireceksiniz. Yani bir anlaşmaya. Sanki daha önceden birbirinizi dışlamışsınız. Ama şu anda bir araya gelerek sanki ya biz aynı taraftayız dediğiniz bir olay yaşayacaksınız. Yani aslında e, boşu boşuna birbirimize düşmanlaşmışız dediğiniz bir olay yaşayabilirsiniz. Yani burada bir fikir birliği, bir anlaşma olacak sevgili arkadaşlarım. Evet, e, tam şurada dostlarım bakın. Burada iki böyle ayrı yerde iki ayrı haber duruyor. Sanki sen böyle gözünü kulağını ona dikmişsin. Bu iki ayrı yerden gelecek haberi bekliyorsun. Bir yerde değil, artık bir başvuru mu var? Bilmiyorum, bir şahısla mı ilgili? Yani sanki ikili bir haber de olabilir. Siz birine söylemişsinizdir. Onun da ona söylemesini beklerken bu ikili bir haber de olabilir sevgili arkadaşlarım. Burada gözünüz kulağınız yolda, bu haberi bekliyorsunuz. İnşallah temiz, ferah bir şekilde bu haberiniz gelecek. İnşallah e, güzel gelecek. Yani bu haber güzel gelecek. Evet, bir kişiyi çok merak ediyorsun. Ne yapıyor, ne ediyor? Sanki sizden uzaklaşmış. Neden uzaklaştığını da bilmiyor gibisiniz. Aslında e, o zorlandığını düşünüyor. Sizin bazı kurallar koyduğunuzu düşünüyor. Zorlandığını düşünüyor ama e, siz e, belki de diyorsunuz ben bu, bu zamana kadar bekledim, sabrettim, idare ettim. Ama o hala böyle bir e, zorlandığını düşünüyor. Bir, yani bilemiyorum. Belki de siz E, ona karşı öyle davranmadınız ama o istediği taraftan sanki algılıyor bunu. Yani burada e, dönmek istiyor, dönemiyor gibi, anladınız mı? Yani böyle belli belirsiz bir uzaklaşma olmuş. O tarafta da sanki böyle onun olduğu yerde de bir dağınıklık var, bir dağılma var, bir sorun var diyebilirim. Yani e, sanki başkalarıyla, sadece sizden değil, yani başkalarıyla da sanki bir sorun yaşıyor gibi. Hani ya benim zaten işim başımdan aşmış, derdim başımdan aşkın. Hani bu arada seninle ilgilenemiyorum diyerekten hani böyle bir bahaneyle uzaklaşmada yapabilir sevgili arkadaşlarım. Çünkü hani orası da biraz karışık. Hani biraz kafasının rahatlamasını bekleyebilir. Evet sanki ama e, onun için siz çok çok fazla fedakarlıklar yapmışsınız. Çok çok fazla toleranslar sağlamışsınız. Yani e, sizi unutamıyor. Bunu söyleyeyim. Yani sizi unutamıyor. Ayrılık var ama yani aklında fikrinde siz de varsınız. Ama başındaki bazı sorunları halletmeden size doğru sanki böyle yönelemiyor gibi. Yani böyle bir şey var. Bir teslimiyet içine giremiyor gibi diyebilirim. Başında sorunları biraz büyük gibi. Evet, yani ne gibi sorunlar? Maddi olabilir, manevi olabilir, başka bir ailesi olabilir, bilemiyorum ama sanki orada bir şeyler karışmış gibi diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, sanki burada içinizde böyle bir yanardağ var. Yani patladı patlayacak. Yani bardak böyle taştı taşacak gibi böyle bir yanardağ iki tarafa da açılmış. Yani bu hem sizi yakıyor hem çevrenizdeki insanları yakıyor. Bir öfke, bir kızgınlık, anladınız mı? Yani kendinizi de mahvediyorsunuz sanki böyle içinizdeki yanardağ. Belki söylemek istedikleriniz var, söyleyemiyorsunuz. Anlatmak istedikleriniz var, anlatamıyorsunuz. Belki zamanının gelmediğini düşünüyorsunuz, saatinin gelmediğini düşünüyorsunuz, bilemiyorum ama içinize içinize böyle öfkeyi patlatıyorsunuz. Yani kendine zarar veriyorsun, çok üzülüyorsun, gözyaşı da var burada. Ee, bir şeyleri halledemediğin için ya da beklediğin haberlerin güzel gelmediği için de olabilir. Yani burada belki bir haber bekliyorsun, sana söz verildi ama bu haber ve söz yerine gelmiyor. Yani bu haber gelmiyor, verilen söz yerine gelmiyor, getirilmiyor. Bu şekilde de olabilir. Evet dostlarım, kalbi boş olanlar varsa bakın. Burada yeni bir aşk başlayabilir ama sanki bu yeni başlayan aşk e, eskinin bitmesini bekliyor gibisiniz. Yani bir şey var, sürüncemede bir şey var gibi. Yani belki de bu eskiden olan bir arkadaşlığın tekrardan gündeme gelmesi, bunun aşka dönüşmesi gibi de olabilir. Çünkü burada e, arkanızda sanki uçurtmanın kuyruğu gibi bu aşkı belki içinizde taşıyorsunuz. Onun için görüyorum, bilemiyorum ama böyle geçmişten gelen bir aşkın tekrardan gündeme gelmesi olabilir hayatınızda. Bu şekilde söyleyebilirim. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum.
Evet, kalabalık bir ortama girmişsin. Biraz üzülmüşsün. Sanki böyle bilmiyorum bir olay olmuş orada. O kalabalık ortamda biraz üzülmüşsün. Hani böyle çok çok canın ciğerin belki olmadı, yanmadı ama böyle kalabalık bir ortamda e, bilmiyorum bir üzüntü var. Bir üzüntü yaşamışsınız. Artık istediğiniz sonucu alamadığınız bir şey olabilir ya da böyle bir mevlüt bir şeye gitmiş olabilirsiniz. Sanki birilerine bir destek veriyor gibisiniz. Evet dostlarım, bakın. Aile içinde bir kişiyle karşı karşıya geleceksiniz ama bu e, sanki böyle malla mülkle ilgili gibi diyebilirim. Sanki bir şeyi paylaşamıyorsunuz. Laflar, sözler ortada uçuşuyor ama sanki bir şey paylaşılmıyor gibi. Yani verilen e, belki bir vaat var, belki bir şey var, bilmiyorum. Belki de ev var, araba var, e, para var, belli bir para var. E, ortak bir noktada e, sanki buluşamıyorsunuz. Yani burada karşı karşıya iki kişi ama sanki o iki kişinin arkasında da insanlar var. Anladınız mı? Yani her kafadan bir ses çıkıyor. Bir kişi böyle kenardan bakıyor. Yani sanki bir kişi bir imza atmıyor, bir şey olmuyor gibi ama nedense en çok karşı karşıya, belki de sorunları çözmek için ikisi karşı karşıya geliyor. Bilemiyorum. Hani anlaştırmak için ama böyle burada bir para meselesi çözümlenecek sevgili dostlarım. Yani bir para sorunu çözülecek. Belki sizin de dahil olacağınız, akıl vereceğiniz, işte böyle yapalım, şöyle yapalım dediğiniz bir olay çözümlenecek burada dostlar. Evet, şöyle bir kişi böyle bir yere gitmek istiyor ama yalnız gitmek istiyor. Ama arkasındaki kişi onu salmıyor. Yani yalnız böyle bir yola gitmek istiyor. Belki kafasını dinlemek istiyor. Belki bir süre sessizlik istiyor, bilemiyorum ama burada e, yani bir kişi böyle bir temiz, ferah da bir yolu var. Kafasına koymuş, bu gidiyor. Yani bu artık böyle kafa dinleme diyebilirim. Kafasını e, dinlemek istiyor. Bilmiyorum nasıl bir sorunu varsa. Evet, burada da iş kapıları sevgili arkadaşlarım. Yani böyle bir iş başvurunuz falan varsa ya da işinizle ilgili sanki bir konuşma, bir yükselme olacak. Bir iş kapıları ile ilgili ferahlık ve rahatlık var. Ee, inşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet, bir de telefon. Bir telefon bekliyorsun. Hiç ummadığın anda bir telefon geliyor ve seni çok şaşırtacak bir telefon. Bir telefon geliyor ve mutlu edecek ve şaşırıyorsun da. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.